Kanka sik kadar evleri mi lootlayacağız?
Ananı sikeyim, adam geldi. They are coming. Yiğit aşağı portal açsana. <laughs> Neyse yer varmış. Adamlar indi alacağım yere amına koyayım ya.
Bir dakika. Ne, hazırız gibi birazcık.
Benim önümde adam var galiba. Full Peacekeeper'la bekliyorum. Aynen full Peacekeeper on sekiz vurdu.
Bir can. Bak bu sefer de yüz vurdu.
<laughs> Eyvallah. İyi analiz için azaltalım.
<laughs> Aa şurada adam.
Lan adam geldi. Düşürdüm. Bu nereden çıktı amına koyayım? Sonra ya yanlış şeye bastık bir de. Adam mı var?
Bir nak bir nak.
Yukarıda düştü. Nereden sıkıyor lan o? Sen mi sıkıyordun amına koyayım?
Ben adamı öldürdüm yerdekine.
Beni biri vurdu amına koyayım. Nerede? Ha. Bir heal basayım ya.
Helal. Adam var.
Nerede?
Bilmiyorum, burada bir yerde.
Ee, gelmeye çalışıyorum. Çok fena bomba attı lan ibne. Kırdım birini. Arkadan çıkacağım ben ya. Beklesenize. Diyeceğim. Bir tanesi de H P. Düşürdüm birini.
Benim bir canım var. Aa düşürdüm lan birini. Onun da bir canı varmış.
Bizim adamda, bizim adamda.
Cengiz ben de birini öldürdüm bu arada. Yapma.
Bir canı var, tam bir canı var, tam bir canı var şu.
Tamam tamam gideceğim.
Bak şuraya gitti, şuraya gitti. Bana sıkıyor. İç, işlerinden biri ya bunların. Heh.
Tam random taradım zaten.
Orospu çocuğu. Tam bir canı kaldı ya. Aa contact diyor Yiğit.
<laughs> Oğlum adam öyle bir geldi ki heyecandan adamı vuramadım.
Aa burada lan. Bir canı var şurada, bir canı var.
otuz iki vurdum birine.
Ay amına. Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor, bir canı var onun. Ha ben buzlatmış.
Cengiz beni alsana Cengiz.
Geliyorum.
Bir, bir nak bu arada. Bak ben safe'e geçtim burada. Nay bir tamam diğerini de aldı.
Down.
Hanginiz gerçekten orospu? Neredeler? Aa, yanımda lan herif. Kırdım birini.
on sekiz vurdum.
Eve girdiler, eve girdiler. On me, on me, on me. Eve baksanıza, eve baksanıza.
Yapacak bir şey yok.
Çıkacaklar buradan.
Bakıyorum da yok kimse.
Zırh basacağım. Ya şu eşekleri arkalasak ya amına koyayım.
Hop hop yukarıda açtılar, kapıyı açtılar. Ulti attılar.
Biri bende burada.
Bir knock.
Helal. Geliyorum yanına.
Diğerini de kırdım.
Dışarıdalar mı? Neredeler?
Aa, içe, buraya girdiler. Bunun içindeler.
Nerede ibne? Ha, aşağıda.
Bilmiyorum, bu, bu zipline'ı falan kullandılar.
elli vurdum. Ya ult bastı yine. Amına koyayım. Bu yukarı çıktı yukarı.
Yukarı çıkıyor.
Up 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 up. Öldü mü?
Öldü mü? Öldü öldü Scout Vibe.
Is he dead? Nice.
Oğlum be- benim karakter Mirage'ı öyle bir counterlıyor ki Cengiz.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ha.
Q'mdan geçiyorum ya Cengiz, Mirage'ın hangisi olduğunu görebiliyorum.
Ha.
Kırmızı kırmızı parlıyor.
Harbiden mi?
Evet.
Al attım yedi iki tane daha.
altı oldu benim şu an.
E, bende de yedi var.
Ha iyi.
Yeah, we can do that. Şuradalar.
Aa bizi öldürdüğümüz... Dur ben göremiyorum ya. Çok gitme de.
Buradalar ya. Ultine geri dönerim bir şey olursa.
Ben görmüyorum bu arada kimseyi.
Hoppa.
Ananı sikim, aşağı düştüm.
Spreye bak.
Ben kendi ultimi kullanabiliyor muyum? Yok, ben kullandım ya.
Ha şuradalar şuradalar. İki ateş ettik hemen bize ateş ediyorsunuz amına koyayım. Ananı sikeyim termite'a bak. İyi senin oradalar ha. Rev one half H P, Rev half H P.
Ben de bir H P'yim. Phoenix basıyorum.
Ve be careful, be careful. Flatline'da da üç x'i hiç sevmem ya var. Dur kaldı burada.
Evet. Ben de az önce...
Wait for the Red Bull to run out.
Ya ya.
Oh no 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 here. You have half H P again.
Aa, ben de Lifeline'e bayağı vurdum.
Heal'lanıyorum.
Ben de bir shieldlanıyorum.
Backside, backside. Ananı sikeyim, adam ne yaptı bana?
Birini kırdım.
Ben bir geri çıkıyorum, heal'lanacağım.
Ben arkamdan ses mi duyuyorum?
Olabilir. Zip zip. They dropped, they dropped. One H P Rev.
Helal. Düştü düştü Cengiz Rab.
Lifeline one H P. Go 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 go, he's gonna res. On me, on me. Dead.
Conduit burada.
Kırdım.
Knock. Bir knock. Diğeri burada, diğeri burada. Bir, bir knock, diğeri orada. Helal beyler. Helal. Cengiz. Sakın düşme.
Dead, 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 dead.
Ha. Nice nice.
Oo!
Tamam babam, tamam. <laughs> Pardon.
<laughs> Nasıl bağır? Aa, one more, one more, one more.
Baba.
Almost cracked.
Tamam babam, tamam ya.
One H P.
Benim hala mermi ihtiyacım. Dur şurada mermi yapayım ben ya.
We need to go to safe, by the way.
Dur dur ben bir saat mermi yapayım.
On here. Nice. Another squad neresi kanka? Arkamızda kesin bir grup olması lazım. beş squad var ya. Aa, buldum.
Sıkıntı yok.
Knocked one on the top of the mountain.
Birini kırdım buradaki.
One more cracked. He's resting, I think.
Siz ne oraya...
Oh, dead. One dead. One more cracked.
Oldu mu lan dört K?
üç beş yüz. Zaten güzel güzel yerdeyiz.
Yanlışlıkla portalı aldım. Da benim shield basmam lazım.
Helal. Aa, bizden biri düşürmedi ya. Adama yüz elli vurdum.
Aa, aşağıdalar.
yüz altı vurdum, birine kırdım. Aha, iki K becini aldım lan Alter'le.
Nereden sıkıyorlar lan?
Her yerden. Ben Lifeline artı Loba kırdım.
Do you have any eh, heavy left?
Bende vallahi yüz yirmi beş tane var.
Bir otuz tane falan atabilecek mi?
Kanka bende hiç yok. On, al, o, bir dakika lan, burada bir yerde var o.
Ha. Thank you.
Ha, burada bir yerde var.
Adam attı, adam attı.
Ha, ben de diyorum ulan bir önüme çıkıyor.
Çatıda adam var ha. Koşuyorlar lan.
Kırdım birini. Ekşi kırdım.
One H P H, one H P H, one H P H.
Dur bakayım, bir şey deneyeceğim.
One is under me, under me, one is under me.
Ben bir shield basıyorum.
Biri altımda benim.
Mermi bitecek ya. Mermim çok az yani.
Any nades?
Şurada bir takım var.
Altta altta Yiğit, son altta.
E, bu kırdım, altmış vurdum.
Yardım yardım. Be careful, be careful.
Ben de düştüm ya. Lavukların yeri çok iyi ya. Yani mümkün değil. Aldın değil mi Cengiz dört K'yı?
dört bin beş yüz.
E, tamam ki kaç vurdu acaba? Bizimki iki iki yüz vurmuş. Güzel oyun.